Amid, Amida, Agusta, Diyarbekir, Diyarbakır ya da AMED. Roma'nın doğu sınırı, Mervani, Artuklu ve Akkoyunluların başkenti, Osmanlı'nın Beylerbeyi. Dinlerin, dillerin, inançların ve bilimin, dönemin ünlü bilim insanı Ebul İz el-Cezeri'nin şehri. Bilge Nehir Dicle'nin dolambaçlı tarihinin önemli bir sayfasıdır Diyarbakır ve tarih boyunca birçok ilkleri doğurmuştur bin yıllardır akan bu yaşlı su. Silvan'daki Hasuni mağaraları milattan on iki bin yıl önce insanlığın ilk yerleştiği yerlerden biriyken bu özelliğini Orta Çağ'da Hristiyanlığın yaşam bulduğu merkezlerden biri olarak devam ettirmiştir. Yine on iki bin yıl önce yerleşik düzenin ve örgütlü bir sosyal yaşamın güçlü izlerini veren Kortiktepe. Burada bulunan taş buluntular üzerine işlenmiş eşsiz figüratif ve geometrik bezemeleriyle sakinlerinin hayatı nasıl yorumladıkları konusunda bilgi verir bize. Ve Çayönü, on bin yıl önce ilk imar kaygısıyla örülmüş evlerde oturan ve buğdayı, mercimeği tarıma alan, koyunu, keçiyi evcilleştiren insanların izlerinin bulunduğu topraklar. Neolitik devrim denilen uygarlığımızın ilk büyük adımlarından biriyle Ergani yakınlarındaki bu alanda karşılaşırız. Antik dönemde Dicle'nin doğu kolu olarak bilinen, Anadolu ile Kuzey Mezopotamya arasında en kolay geçişi sağlayan ticaret yolu, Bırtleyn suyunun olduğu yerden geçmektedir. Antik dünyada Bırtleyn suyunun kaybolduğu bu yere dünyanın bittiği yer gözüyle bakılmıştır. Roma tarihçisi Plinius bu geçidi ölülerin yeraltı dünyasına giriş yerlerinden biri olarak yorumlar.
Belki de Asur kralları kabartmalarını buraya işleyerek ölümsüz olmayı denemişlerdir. Paleolitik dönem yerleşimi olarak ortaya çıkan ve daha sonra Roma ve Part dönemlerinde kaya mezarlıkları olarak kullanılan Ergani'deki Hilar mağaraları, Asurlular dönemine ait Eğil Kalesi Kral Kabartması ve kaya mezarları da nehrin can verdiği başka zenginlikleri göstermektedir. Ve Amed, Bilge Nehir Dicle'nin kıyısındaki en görkemli kent. İnsanlık için beslenme, su ve savunma ihtiyacını büyük bir cömertlikle karşılayan topraklarda ona egemen olan medeniyetlerle büyüyerek binlerce yıldır kesintisiz bir yaşama tanıklık eden Amed. Antik kaynaklarda milattan önce üçüncü binde Amida Höyük'te Hurriler tarafından ilk kalenin inşa edildiği bilinmektedir. Daha sonra Romalılar tarafından büyütülen kale, kente egemen olan medeniyetler tarafından yapılan eklemelerle bugünkü şeklini almıştır. Yaklaşık beş bin sekiz yüz metre uzunluğu, seksen iki burcu, sekiz ila yirmi metre arasında değişen yüksekliğiyle bütün olarak günümüze ulaşmayı başarmış ender kalelerden biridir Diyarbekir Kalesi. Kalenin görkemli görüntüsü ve üzerindeki yazıtları Ulu Beden, Yedi Kardeş, Keçi Burcu, Nur Burcu, Dağ Kapı Burcu gibi burçlardaki süslemeleri medeniyetleri bir nakış gibi taşa işlemiş, tarihin en hünerli sanatçısının eserleri gibidir. Kenti tüm coğrafyanın dört yanına bağlayan kalenin dört ana kapısı, tarih boyunca kültürel, sosyal, ekonomik birçok alışveriş için aralanmıştır. Kent, binlerce yıldır hüküm sürmüş yirmiden fazla medeniyetin izlerini hala taşırken, farklı dinlerin, dillerin ve kültürlerin de ev sahibi olmuştur.
Kadim dinlerin yeşerip yaşam bulduğu kentte, Hristiyanlığın ilk inançlıları olan Süryanilerin erken dönem kiliselerinden olan Meryem Ana Kilisesi, son dönemde Diyarbakır'ın tekrar hayat verdiği dört yüz yıllık tarihiyle ayakta kalmayı başaran Surp Giragos Ermeni Kilisesi ve Morpetyum Keldani Kilisesi de zenginliğe zenginlik katmıştır. yedinci yüzyılda İslam devletlerinin yeni bir renk verdiği Diyarbakır, İslamiyet öncesi dönemde şehrin merkezinde yer alan Martoma Kilisesi'ni camiye çevirerek Anadolu'nun en eski ve her dönem kutsallığını koruyan ender mabetlerinden biri olan ve İslam aleminin beşinci Harem-i Şerifi olarak kabul edilen Ulu Camii'nin de sahibi olmuştur. Kentte dört ayaklı minaresiyle Şeyh Matar Camii, Akkoyunluların özel mimarisini yansıtır. Ali Paşa, Behram Paşa, Melek Ahmet ve İskender Paşa camileri ise Osmanlı'da bir mimari deha olan Mimar Sinan'ın kente bıraktığı armağanlardır. Tarihin önemli ticaret yollarının kavşağında yer alan bu kent, aynı zamanda yolcuların ikmal, değişim, korunma ve konaklama ihtiyaçlarını da karşılar. Diyarbakır'daki Hasan Paşa Hanı, Deliller Hanı, Sülüklü Han ile Demirciler ve Marangozlar Çarşısı bu kentsel işlevin birer parçaları olarak hala kullanılmaktadırlar. Diyarbakır'ın sokaklarında gezerken tek bir çağa ait kalamazsınız. Diyarbakır'ın çıkmaz ve dar sokakları, dar sokaklara düşecekmiş gibi yaslanan evleri, içlerinde sırlar, ustalıklar ve bilgiler taşır.
İşlenmesi zor bazalt taşından el emeğiyle yapılan bu evlerde hayatın ve sanatın gizemli gücü yaşatılır. Bu evlerin en görkemlilerinden Cemil Paşa Konağı restore edilerek kent müzesi işleviyle kentin tarihi ve kültürel zenginliğini geleceğe taşıma görevini üstlenmiştir. Kent kimliği sadece yapılarda değil, Diyarbakırlıların yaşamında da hayat bulmuştur. Kent insanı yeşille ve doğayla buluşmasını nehrin armağan ettiği Dicle Vadisi'ndeki kaynaklarda cennetin yeryüzüne yansıması olarak tanımlanan Hevsel bahçelerinde bulmuştur. Bahçeler bu nedenledir ki şehrin kuruluşundan bu yana kaleye eşlik etmiş, çevrelediği kente verdiği ürünleriyle her daim güçlenerek ayakta kalmasını sağlamıştır. Bahçeler, kalenin sert görünümünü eşsiz bir manzaraya çevirirken, kentin tüm coğrafyaya hakimiyetini ispatlar gibidir. Nehre ve vadiye bakan muhteşem köşkler, yaz aylarında coğrafyanın sıcağında serin mekanlar olmuştur kentli için. Kürt kültürünün sözlü edebiyatı olarak kabul edilen dengbejlik, kentin önemli birikimleri arasında yer alır. Dengbejler aracılığıyla Kürt tarihindeki önemli olaylar, aşklar destansı bir biçimde anlatılır. Diyarbakır'da dengbejler kendilerine ait olan dengbej evinde bu geleneği hala sürdürmektedirler.
Ve Diyarbakır Nevrozu, İnsanlığın zulme karşı direnişin ve barışın sembolü olan Nevroz, Diyarbakır'da her yıl yüz binlerce insanın katılımıyla, halaylarla ve zılgıtlarla kutlanıyor. Bu toprakların tarihi ve kültürel birikimine güç katarken, günümüzdeki Diyarbakır fotoğrafının da en önemli sembollerinden birini oluşturuyor. Tüm bu özgünlüğüyle bütün insanlığın ortak mirası olan Diyarbakır, kalesi ve hevsel bahçeleriyle bir dünya mirasıdır.